Dijibiz ile kolayca eğimli yazılar oluşturabilirsiniz. Bunun için editöre giriş yaptıktan sonra buradaki yazılar simgesine tıklıyoruz ve yazı ekle diyoruz. Örnek bir metin yazalım. Metnimizi yazdıktan sonra üzerine tıklayıp bu şekilde tek satır haline getiriyoruz. Ve yazı tutuluyken bu kısımdan efektler bölümüne tıklıyoruz. Burada eğimli yazıya tıklıyoruz. Tıkladığımız anda yazı eğimli hale geliyor. Daha sonra buradaki ayar çubuğuyla yazımızın yönünü ayarlayabiliriz. İsterseniz bu şekilde, isterseniz yine bu şekilde yazınızı eğimli hale getirebilirsiniz. İsterseniz bu haldeyken de yazınızın fontunu değiştirebilirsiniz. Rengini değiştirebilirsiniz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü değiştirebilirsiniz. Hepsi büyük harf, hepsi küçük harf. Aralarını açabilirsiniz yazı karakterlerini. Bunu bir örnek üzerinden de değerlendirelim şimdi. Bu kısımda bu şekilde bir Adnan Menderes Üniversitesi'nin logosunu hazırladım. Yazıya tuttuğumda efektleri bölümünde kıvrımlı yazı gördüğünüz gibi hareket ettirerek yazının yerini ayarlayabiliyoruz. Bir de bu şekilde yukarıya doğru bakan kısmı yine ayrıyeten bu şekilde yine ayarlayabilirsiniz. Bu kadar kolay bir şekilde eğimli yazılar oluşturabilirsiniz Dijibiz ile ve bunu tamamen ücretsiz yapabiliyorsunuz.